Merhaba ve hoş geldiniz. Ben sizin deneyimli yazarınız ve bugün sizleri gerçek bir korku hikayesiyle tanıştırmak için buradayım. Bugünkü konumuz, korkunç bir sırrı saklayan Amerikalı seri katil Dennis Rader'ın davası. Bu videoyu izlemeye devam etmenizi istiyorum çünkü gerçekten ilginç bir konudan bahsedeceğiz. Rader, Kansas eyaletinde yıllarca takma adı B T K katili olarak tanındı ve birçok cinayete karıştı. Ancak, onun gerçek kimliği ve korkunç sırrı yıllarca gizli kaldı. Bu videoyu izlemek, Dennis Rader'ın karanlık bir zihin haritasını keşfetmek, cinayetlerin nasıl işlendiğini öğrenmek ve sonunda sırrının nasıl ortaya çıktığını öğrenmek için harika bir fırsat. Ayrıca, Rader'ın davasının polis ve hukuk sistemine nasıl etki ettiğini de göreceksiniz. Bu nedenle, lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin ve gözden kaçırmayın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizlerin desteği, bize daha fazla ilgi çekici içerik üretme konusunda büyük bir motivasyon kaynağı olacaktır. Şimdi, büyüleyici ve korkunç hikayemizin içine dalma vakti geldi. Hazırsanız, başlayalım. Merhaba okuyucular, bugün sizi gerçekten şok edecek ve uyandırma etkisi yaratacak bir konuyla tanıştırmak istiyorum. Seri katil Dennis Rader'ın korkunç sırrını saklaması. Dennis Rader, Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz yetmişlerden başlayarak yıllarca süren cinayetler zinciri ile ün kazanmış bir seri katildir. Peki, bu seri katilin davası neyle ilgili ve nasıl bir sır saklamış olabilir? Dennis Rader, bin dokuz yüz yetmiş dört ile bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında Wichita, Kansas'ta on insanı öldürmekten suçlu bulunmuştur. Kendine B T K katili ya da B T K canavarı adını vermiştir. Bind, torture, kill anlamına gelen bu ifadeler, cinayetlerindeki yöntemlerini açıkça yansıtmaktadır. Rader, kurbanlarını evlerine girerek ya da onları takip ederek seçer, daha sonra onları tecrit eder, işkence yapar ve sonunda öldürürdü. Ancak gerçek korku, Dennis Rader'ın yıllarca kimseye yakalanmadan nasıl bu cinayetleri işlediğidir. Rader, cinayetlerini işledikten sonra, kurbanlarına mektuplar ve ipuçları göndererek polis ve basına meydan okumaktan çekinmezdi. Onun bir şekilde takıntılı bir sergilik arzusu olduğunu ve kendi psikopatik zevkini tatmin etmek için insanları korkutmaktan keyif aldığını göstermektedir. Rader'ın sırrının ortaya çıkmasına neden olan şey, onun kendini ele vermesidir. iki bin dört yılında, Rader'ın cinayetlerle ilişkili olduğunu iddia eden bir mektup polise ulaştı. Bu mektupta, bir önceki cinayeti işlediğini kanıtlamak için, cinayetin detaylarını içeren bir fotoğraf vardı. Polis bu mektubu ve fotoğrafı inceledi ve Rader'i yakalamak için büyük bir dedektiflik çalışması başlattı. Ancak burada ortaya çıkan korkunç sır, Rader'ın aslında yıllardır günlük yaşamında hiçbir şüphe uyandırmadan nasıl bir aile babası, komşu ve kilise lideri olarak yaşadığıdır. Rader, evli bir adam ve iki çocuk babasıydı.
Yakınları, onun seri katil olduğuna inanamadıklarını ve onu başka biriyle karıştırdıklarını söylemişlerdir. Bu nedenle, Rader'ın gerçek yüzünü ortaya çıkaran bu sır, tüm toplumu dehşete düşürmüş ve insanların cinayetlerin gerçek failinin komşularının arasında saklandığını fark etmelerine yol açmıştır. Dennis Rader'ın davası, medya tarafından büyük ilgi görmüştür. Rader, tutuklandığında, polis sorgulama sırasında cinayetlerin detaylarını anlatırken bile, kendinden emin bir şekilde davranmıştır. Onun soğukkanlılığı ve kendini beğenmişliği, insanların nasıl bu kadar korkunç bir sırrı saklamayı başarabildiğini anlamalarını güçleştirmiştir. Sonuç olarak, seri katil Dennis Rader'ın davası, birçok insanın korkulu rüyası haline gelmiş ve onları gerçek dünyada başka bir yüzle tanıştırmıştır. Bu sır, insanların cinayetlerin gerçek failini asla tahmin edemeyeceğini ve tehlikenin her zaman en yakınımızda saklı olabileceğini gösteren bir örnektir. Dennis Rader'ın sırrı, insanların karanlıkta saklı olanları sorgulamaları ve asla yüzeyin altında ne gizli olduğunu unutmamaları gerektiğini hatırlatmaktadır.